Yıkık dökük okullarda kitapsız öğretmensiz eğitim. Ne kadar zor şartlarda eğitim görüyorlar. Bu şartlarda bırak çalışmayı, hayatta kalmak bile çok zor.
Ee, ne yapalım yani?
Aslında bir şeyler yapabiliriz.
Neymiş o?
Geçmiş yıldan kalan ders kitaplarımızı ve okunmuş kitaplarımızı bu bölgede kalan çocuklara gönderebiliriz. Var mısın böyle bir organizasyona?
Of, yine mi Barış? Vallahi ben eski kitaplarımı falan veririm ama beni bu işe karıştırma. Yani nasıl bir organizasyon yapacaksan kendin yap.
Ya nasıl bu kadar duyarsız olabiliyorsun anlamıyorum Ece.
Bence onlar bizden çok daha iyi durumdalar.
Şaka mı yapıyorsun?
Yo, gayet ciddiyim. Şu halimize bak, acınacak durumdayız Barış. Sabahtan akşama kadar ders çalışıyoruz. Bir taraftan O K S, bir taraftan dersler. Şimdi orada olsak okumak zorunda kalmazdık. Hatta ben şimdiye kadar çoktan evlenmiştim bile.
Bu nankörlüğüne inanamıyorum Ece.
Nankörlük laf mı? Rezalet, kepazelik. Şimdi görürsün küçük şapşal.
Dur. Düşündüğüm şeyi yapmayacaksın değil mi?
Kesinlikle yapacağım cimcime. Şimdi görürler günlerini. Opilos, Brakos.
Evlenirdim, kurtulurdum Barış ya. Niye? Bence evlenmek en güzeli.
Çok... Neredeyiz biz lo? Burası nere?
Üf, burası ne kadar da soğuktur. İyi ama biz niye böyle konuşuyoruz?
Hiç bilmiyorum Ece kardeş, hiç bilmiyorum.
Demek buralarda yaşasaydın okumak zorunda kalmazdın Ece.
He, yalan mı?
Doğru. Buralarda yaşasaydın okumak zorunda kalmazdın. E madem çok merak ettiniz, buyurun yaşayın bakalım. Öyle değil mi cimcime? <laughs>
Kesinlikle.
Cino kardeş, eğer bu bir şaka ise bizi derhal eski halimize döndüresin.
Ha Cino kardeş, böyle soğuk şakalardan hiç hoşlanmıyor.
Sanırım Cino size hiç unutamayacağınız bir ders verecek çocuklar.
Uçuşa hazır ol cimcime.
Hazırım Cino.
<laughs> Hadi bakalım hop hop hop.
Aha şimdi hapı yutmuş hes işte.
Hem de kutusuyla beraber.
Uy.
Cümleten selamun aleyküm.
Selamünaleyküm.
Selamünaleyküm.
Vallahi dışarıda öyle bir soğuk var ki sormayacağım bacı.
Bacı?
He bacı. Hani tezek falan getirmemişsen bunlar bitince ne yapacak?
Tamamdır, tutuştu.
Hele sen benimle bir gel.
Bak Barış kardeş, o tombolak Cino'ya söyle gelsin bizi buradan kurtarsın lo.
Ya çok istiyorsan sen söyle. Zaten bu bütün başımıza gelenler hep senin yüzündendir.
Vış, ben ne etmişim ki?
Daha ne edecek ki? Cino'yu kızdırdın, o da bizi sürgüne gönderir. Hepsi senin yüzündendir.
De git, hepsi senin yüzündendir lo.
Nasıl hepsi benim yüzümden?
Lo lo. Barış, Ece, ne dedi siz horozlar gibi? Gelin, vallahi doğacaksınız ha. Gel gel. Oy.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleykümselam ağam.
Hele buyur geç. Cafer.
Ha.
Mert Ağa'ya hemen bir çay koyasın.
Hemen.
Çay kalsın lo. Siz bana bir hamburgerle bir de enerji drink getirin.
Buyur.
Dalga mı geçiyorsun ağa? Burası İstanbul'dur mu ki? Ya hamburger olsun.
Öyle ya, burası kıytırık bir köydür.
He. Orada bir köy var uzakta. O köy bizim köyümüzdür. Hesabı yani.
Ee, o zaman bana bir kola.
Yoktur.
E, meyve suyu?
Yoktur.
E, gazoz?
Yok.
E, ayran?
Yok. Ama istersen ağam hemen ahırdan sütü sağalım, yoğurt yapalım, sabaha kadar ayranın hazır olur.
Ya boş ver lo. E Cafer.
Buyur ağam.
Sen bana en iyisi bir çay ver hadi bakayım.
Hemen ağam.
Abo! Donmuşuz lo.
Yanaşın yanaşın, soba yeni yaptık.
Bu kışta kıyamette beş kilometre yol hiç çekili mi? Yürü yürü bitmiyor.
Bu çarıklar da deli. Su çekiyor.
Ne yani? Ula beş kilometre yolu delik çarıklarla yürüyerek mi geldiniz siz?
Yok, taksiye bindik. <laughs> Çok şakacıdır bu Barış.
He, sanki her gün kendisi aynı yolu yürüyüp gelmiymiş gibi.
Bu olamaz. Ben de mi yürüyerek gidip geleyim?
Bak hala maytap geçiyor.
En zoru da Ece'nin işi. yirmi kilometre yol yürü yürü bitmez.
Vış!
Karşına çıkan kurtlarla boğuşması da cabası.
Hele sen gel bir benimle.
Ya ne olur bunlara bugün?
Ne bileyim ya. Boş ver ısın.
E, boş ver hadi devam. Oy.
Ya biz nereye geldik böyle Barış kardeş?
Vallahi hiç bilmiyorum Ece kardeş, hiç bilmiyorum.
Derhal Cino'yu çağırmamız lazımdır. Gelsin, ha bizi buradan kurtarsın.
He, doğru değilsen. Cino, Cino, neredesin lo?
Ne oldu küçük şapşallar?
Ne olur bizi geriye dönder Cino kurban.
He kurban, ben dersimi almışım. Ne olur bizi geri dönder artık.
Demek dersinizi aldınız. Ne dersin cimcime? Geri döndürelim mi?
Madem ki derslerini almışlar, döndürelim.
Peki o zaman.
Allah senden razı olsun Cino kurban. Allah tutun altın etsin.
Allah ne muradın verse versin. <laughs> İşte bu.
Tamam tamam, tezahürata gerek yok. <laughs> Hadi bakalım, uçuşa hazır olun.
Ee, ne oldu?
Hay Allah, niye olmuyor ki?
İmdat! İmdat!
Ne oluyor lan?
Adam öldürüyorlar Korkut ağam. Ne olur kurtar beni.
Adam mı öldürüyorlar? Kim öldürüyor?
Dayım, dayımın oğlu Aşur, e, amcam, amcamın oğlu Beşir.
Peki ne halt yedin ki seni öldürmek istiyorlar?
E, hiçbir halt yememişim Korkut ağam. E, sadece komşunun oğluna cepten mesaj çekmişim. E, bunun üzerine aile meclisi fur emri çıkarmış.
Daha ne halt yiyeceksin? Komşunun oğluna mesaj çekmişsin işte.
Kim bilir ne yazmışsındır.
E, vallahi namusumuza helal getirecek bir şey yazmamışım ağam. E, sadece selam kelam işte.
Biliriz biz senin o selamı kelamı. Resmen fingirdeşmişsin işte.
Beni koruyacak mısın ağam?
Ben seni nasıl koruyayım kızım? Sen resmen töreye karşı gelip yabancı erkeklerle mesajlaşmışsın. Dayıların, amcaların seni uçururlar vallahi. Ha seni korursan beni de uçururlar.
Hatta beni de uçururlar.
Ne demek olmuyor Cino kurban? Hele şu sesi bir daha dene.
Ha kurban.
He, deniyorum kurban. <clears throat> Yani Barış, yani küçük efendi deniyorum. Hop hop hop. Hop hop hop. Abüsülüs kimbulus kimbulus. Hop. Olmuyor olmuyor. Cimcime neden olmuyor?
E sen beceremiyorsun da ondan olmuyor.
Bir de sen dene sen cimcime kardeş.
Ha kurban.
Güldürmeyin beni. Bu cimcime, ufaklık ne anlar sihirden filan?
Cino kardeş, cimcime bacı bir denese ne kaybederik?
Sadece Cino'nun karizma çizilir. O kadar.
Buyur dene bakalım.
Kim bulur W.
Ne oldu? Şiştin mi?
Galiba.
Çocuklar, sanırım bu boyutta kaldınız. Sizi geri döndüremiyorum.
Nasıl döndüremiyorsun? Ne yani? Ömrümüzün sonuna kadar burada mı yaşayacağız lo?
Hua! Yaşayanlar nasıl yaşıyor?
Ben burada hayatta yaşayamam lo. Resmen burası dağ başıdır.
E siz de çok çalışıp İstanbul'a gidin, belki yırtarsınız. İbrahim Tatlıses de böyle yerlerde büyüdü. Unutmayın, azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. <laughs>
Aha şimdi hapı yutmuşuz ha.
Hem de prospektüsüyle beraber.
Yalvarırım beni senden Korkut ağa. Vuracaklar diye anlamayayım sen.
Asıl sen beni anlamıyorsun. Töreye karşı geleni ben nasıl saklarım? Töreye karşı gelen cezasını çeker ya.
He, çeker.
Aha geliyorlar işte.
Kaç git Gamze bacı, kaç git.
Sen karışma lo. Madem fingirdeşip örflerimize, adetlerimize karşı gelmiştir, cezasını da çekmelidir.
He, çekmeli.
Oy oy.
Gamzagil'i görmüş mü sen Korkut kardeş?
He gördüm. Aha böyle gitti.
Aha böyle gitti. He.
Davran.
<laughs> Hızlı koş Gamze bacı, hızlı koş. <laughs> Cafer, hele bakayım sen bana bir çay daha getir.
Hemen ağam.
Niye çalışmadın evladım? He?
Sormayın hocam.
Sormuş bulundum bir kere. Hadi anlat bakalım çiçeğim.
Vay başımıza gelenler manasında sormayan demişim hocam.
Ne geldi başınıza?
Dün gece sabaha kadar babayı hastaneye götürmekle uğraştık.
Baban hastalandı mı?
Yok kurban, kanlısı vurmuştur. Ama Allah'tan hastaneye zamanında yetiştirdik.
Bu resmen ilkellik. Geçmiş olsun, ne diyelim?
Şimdi diyeceksin ki kanlısı babayı niye vurmuş? Çünkü benim baba da onun babasını vurmuş. Onun babasının babası benim babayın babasını vurmuştur. Benim babayın babasının babası da onun babasının babasının babasını vurmuştur. Onun babasının babasının babası da benim babayın babasının babasının babasını vurmuştur. Onun babasının babasının babası babası yok babasının babasının he. Ondan sonra onun babasının babası.
Ah Cino oh, bizi nereye getirdin böyle? Yandık biz, yandık.
Hem de çıtır çıtır. Burada barış, kardeşlik, sevgi, dostluk gibi töreler bitmiş. Ula bütün töreler, bütün töreler kin gütmek, öldürmek, vurmak üstüne.
Ne yaptın, ne yaptın?
Ee, çocukları başka bir boyuta gö- gö- gönderip geri getiremedim ya büyük cin. Daha kaç defa söyleyeceğim?
Sen beni delirteceksin Cino, delirteceksin.
Sakin ol büyük cin, biliyorsun tansiyonun yükseliyor.
Cino gibi bir cino olduğu sürece o tansiyon içilmez.
Yahu sen ne yeteneksiz, ne beceriksiz bir cinsin. Söyle bakalım şimdi bana, o çocukları oradan nasıl geri getireceğiz?
Bunun cevabını bilsem bu kadar fırçayı yer miydim büyük cin?
Beceriksiz cinimiz bu konuda haklı bak.
Şişt, bana bak, sana bir çarparım.
Bu yetenekle mi? Güldürme beni Cino.
Kes sesini.
Kes.
Kesmeyeceğim, sus.
Ya sen sus.
Sus be. Sus.
Yeter, yeter, kesin.
Derya.
Ne?
Sana bir şey diyeceğim.
De hele ne diyeceğim?
Sana kuma getireceğim.
Kuma mı?
He. E, malum sen kocamışsın. E, genç bir karı hem e, sana evde yardım eder hem de bana karılık eder.
Vay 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 vay. Allah canımı alaydı da bugünleri görmeyeydi.
Ne oluyor la? Kim ölmüştür? Niye ağlıyorsun?
Yüreğim yanıyor anne, yüreğim yanıyor.
Niye ki?
Duymayın mı sen? Babayı eve kuma getireceğimiş.
Oh oh. Allah kabul etsin.
Ben bu olaya karşıyım babay.
Biz de karşıyık enişte. He karşıyık.
Susun lan! Size fikrinizi soran mı oldu?
İyi ama bu insan haklarına aykırı. He ya, kadın haklarına da aykırı.
Feminizme de aykırı.
Eyle. Emme Tolga haklarına aykırı değil.
Sen karısına zulmeden bir maçosun babay.
Maço senin babandır lo.
E ben de onu diyeyim işte.
Çocukları oradan döndürmenin bir yolu yok mu yani?
Hayır efendim, yok.
Bundan sonra orada yaşayacaklar yani.
Evet, bir tek...
Bir tek ne büyük cin?
Onları geri getirmenin tek bir yolu var. Onlara sihir yaparken söylediğin sözcükleri hatırlaman. Yoksa orada kalırlar.
O zaman o çocuklara geçmiş olsun diyebiliriz. Cino o sihir sözcüklerini hayatta hatırlayamaz.
Hatırlarım.
Hatırlayamaz.
Hatırlarım.
Hatırlayamaz.
Hatırlarım.
Hatırlayamaz.
Hatırlarım cimcime.
Hatırlayamaz.
Hatırlarım.
Hatırlayamaz.
Annemin üzerine kuma getirmeyeceksin babay.
Getireceğim.
Getirmeyeceksin.
Getireceğim.
Getirmeyeceksin. Hangi devirde yaşıyoruz la?
Babaya karşı gelinmeyen devirde. Sen babaya karşı mı geliyorsun?
He, karşı geleyim.
Mektepte mi öğretiyorlar babaya karşı gelmeyi?
He, mektepte öğretiyorlar.
Yarından tezi yok, mektebe gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Gitmeyeceğim.
Gideceğim.
Gitmeyeceksin.
Gideceğim.
Bir ses duyuyor musun sen? Herkes mışıl mışıl uyuyor lan. Ne sesi? Her neyse bir an önce kaçıp kurtulalım artık bu köyde. İstanbul'a varınca ilk işim Kenan Doğulu'yla tanışmak olacak. Benim de. Onu görmeden ölürsem gözüm açık gider lo. Bana bak. İster misin Kenan Doğulu bize kaset yapsın? İsterim tabii. Kim istemez ki şeker? Şeker mi? Böyle şehirli lafları nereden öğreniyorsun bilmiyorum. Ama sen de hiç iyi durmadı. Her neyse lo. Tolga enişteme yakalanmadan bir an önce kaçalım buradan.
Gecenin bu vaktinde nereye gidiyorsunuz o?
Tolga enişte.
Derhal yataklarınıza zilli dümbelekler sizi.
Of.
Utanmadan eve kuma getireceğim diyor. Ula baba hangi devirde yaşıyoruz diyor, bana mısın demeyin.
Vay hayvan vay. Yani vay Tolga agam vay demişim.
Bir de bana bu sapık fikirleri okuldan mı öğreniyorsun diyor. Seni okuldan alacağım diyor.
Peki sen ne diyorsun?
Ben okuyacağım babayı dedim. Biliyorsun bizi okumak kurtarır.
Seninki gene bir şey değilmiş Barış kardeş.
Nasıl bir şey değilmiş Ece kardeş? Adam resmen kırkından sonra kudurmuş.
Ya ben ne diyeyim?
Oo, sana ne olmuştur ki?
Daha ne olsun Barış kardeş, daha ne olsun? Beni Berdel'le evlendirecekler.
Vış, Perdel'le mi?
He, bilmiymiş sen. Benim amcagil'i Mert'in halasıgille evlendirmişler. Şimdi de beni Mert'le evlendirecekler.
Bu çok kötü. Mert'le evlenmen iki kere kötü.
Oy, oy. Ben Yiğit'e ne diyeceğim şimdi? Biz birbirimize sevdalıyız lo.
Vış. Senin işin benimkinden de zormuş Ece kardeş.
Merhaba küçük dostlarım. Bugün nasılsınız bakalım?
Hiç sorma Cino kardeş.
Hiç sorma Cino kurban babayı kuma getirecekmiş ya.
Beni Bertel yapıp Mert'le evlendireceklermiş.
Ben ne yapacağımı şaşırdım artık ya.
Ne yapacağımı şaşırdım. Bize yardım et ne olur.
Öf, lütfen yardım et.
Tamam tamam. Sizi buradan kurtaracak bir yol buldum.
Allah senden razı olsun Cino kurban.
Allah ne muradın varsa versin Cino kurban.
De hadi hemen kurtar bizi buradan.
Durun bakalım. Ben sizi buradan kurtarmanın yolunu bulduğumu söyledim. Hemen kurtaracağım demedim ki.
Nasıl kurtaracakmışsın peki?
Ee, sizi buraya gönderirken söylediğim o sihirli sözcükleri tekrar edersem kurtulabilirsiniz.
Ee, söyle o zaman.
Ee, hatırlamıyorum ki.
Vış.
Vış.
Merak etmeyin. Ben sihirli sözcükleri hemencecik hatırlayacağım ve siz de buradan en yakın zamanda kurtulacaksınız.
Bana sorarsanız siz buraya alışmaya çalışın çocuklar. Çünkü buradan kurtulmanız Cino'ya kaldıysa işiniz iş.
Vış.
Vış ya.
Ben Mert'in hanımı olmaya alışamam Cino. Bir yolunu bul kurtar beni buradan ne olur. <laughs> Aa, Cino. Ay, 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 ay.
Afiyet olsun.
Selamünaleyküm ağalar.
Aleyküm selam ağam.
Hele buyur geç.
Geçelim bakalım, geçelim.
Cafer.
Buyur
Hemen Mert ağamıza bir çay koy, çabuk çabuk.
Hemen ağam.
Hayrola ağam, bugün pek bir neşeli gördüm seni.
Evlenirim Korkut'um, evlenirim.
Ne? Evlenir misin? Kim bu şanslı kız?
Ece'dir.
Evet, Ece'dir ama şanslı mıdır bilmiyorum.
Emre!
Pardon ağam.
Valla bana sorarsan köyün kızlarının en güzelini kapmışsın. <laughs> Ne diyelim? Hadi hayırlı olsun.
Fıstık, fıstık!
Sen nedirsen lo?
Fıstık diyem, yani çaya diyem, e, şey çok güzel olmuş değil mi ağam?
Ya tavşan kanı mübarek, tavşan kanı yani.
Ha şöyle, yoksa babaya söylerim alnının çatından vurdurur seni. Ondan sonra çaylar Cafer kanı. <laughs>
Dilimin ucunda, dilimin ucunda, dilimin ucunda.
Ne oldu?
Buldun mu sihirli sözcükleri?
Dilimin ucuna gelmişti ama kaçtı. Çok mu komik küçük hanım?
Evet, çok komik.
Zaten sen böyle güldüğün için konsantrem dağılıyor ve sihirli sözcükleri bulamıyorum. O yüzden de arkadaşlarımızı kurtaramıyorum.
Hiç de bile.
Cimcime kardeş, ne olursun, ne olursun konsantresini bozma he mi?
He Cimcime kardeş, hayat mamat meselesidir. Yoksa beni o kıvırcıkla evlendirecekler Cino.
Bence o kıvırcığı yavaş yavaş sevsen iyi olur Ececiğim. Çünkü durumunuz hiç parlak görünmüyor.
Sonunda muradıma erdim ya, artık ölsem de gam yemem ha.
Yani o derece öyle mi?
He, o Ece benim hayallerimin kızıydı, bilmez misin sen?
E ne diyelim? Allah mesut etsin artık.
E hadi biz de derse gidelim artık.
Peki ağam.
Ha, bu arada siz de marabalara canları ne isterse verin. Zaten kantinde bisküvit ve çaydan başka hiçbir şey yoktu. <laughs> Bugün benim en mutlu günüm.
Hiç çalışmıyorsunuz çocuklar. Tamam, O K S kalkmış olabilir. Ama artık yerine ne var? S B S. Yani seviye belirleme sınavı. Sizler bu seviyeyle giderseniz hiçbir yere yerleşemezsiniz. Canlarım, ciğerlerim, kırçeklerim.
Yerleşsek ne olacak sanki hocam? Okutacaklar mı?
Gördüğümüz, göreceğimiz okul bu kadardır.
Öyle ya, tarlada çalışacak adam lazım.
Benim babayı zaten okumam istemiyor.
He, ben de birkaç aya kalmaz Mert'le berdel edecekler.
E ya ben ne yapayım? Amcamgillerle dayımgiller beni gördükleri yerde vuracaklar. E neymiş efendim? Bir oğlana mesaj çekmişim. E madem vurulacağım, o kaseyi kazansam ne olacak, kazanmasam ne olacak? İşte geleyim.
Neydi? Neydi? Sihirli sözcükler neydi? Dilimin ucuna geliyor, kaçıyor. Yok, o değildi. Hatırlamam gerekiyor. Sihirli sözcükleri hatırlamam gerekiyor. Çocukları kurtarmam için sihirli sözcükleri hatırlamam gerekiyor. Neydi, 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 neydi?
Lütfen hatırla Cino, yoksa çocukları geri döndüremeyeceğiz.
E ben ne yapıyorum Nasperi?
Gevezelik ediyorsun.
Ne?
Yalan mı? Bütün gün çen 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 gevezelik ediyorsun.
Büyük cine söyleyeceğim. Derhal şu çok bilmişi yanımdan alsın. Yoksa elimden huha, bir kaza çıkacak.
Ben sanki çok memnunum senin yanında staj yapmaktan. Günlerdir takılıyorum, bir halt öğrendiğim yok.
Haksızlık etme. Haksızlık etme. Hiç mi bir şey öğrenmedin benden?
Doğru, biraz haksızlık ettim galiba. Mesela bir insanı başka bir boyuta gönderip sonra geri getirememeyi Cino'dan öğrendim.
Şimdi patlatacağım bir tane.
Patlatamazsın.
Patlatırım.
Patlatamazsın.
Patlatırım.
Patlatamazsın.
Pat pat patlatırım.
Patlatamazsın.
Çocuklar.
Vay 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 vay. Vay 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 vay. Vay vay. Keşke öleydim de bu günleri görmeyeydim. Vay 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 vay.
Hiç öyle vız vız etme Derya. Ben bunların başlık parasını vermişim. Artık dönüşü yoktur.
Elinde fiş varsa yedi gün içinde iade edebilirsin lo. He kurban, tüketecekleri diye bir şey vardır.
O bir kere ayıplı mallar içindir. Allah'a şükür bunların hiçbir kusuru kabahati yoktur. Öyle değil mi kızlar?
He.
Bence sen bunları götür Tolga enişte. Evde aynısından bir tane varmış de. Bunların yerine bir plazma T V alabilirsen çok şık olur enişte.
Dalga geçmeyin lo, bu ciddi bir meseledir. Yazıklar olsun sana babey. Bir kuma yetmedi, iki tane birden mi getirdin?
E, kardeştir bunlar lo. Bu basılacaksa ikisini birden al dedi. Takım bozma dedi.
İki tane daha alırsan tam takım olacak enişte. Teyzemi kaleye, bunları orta sahaya, yeni gelenleri de ileriye.
Allah Allah, bu saatte kimdir lo?
Takımın ileri ikilisi gelmiştir. Bu ev iyice kalabalık oldu lo. Artık bu evde yaşanmaz.
Kurtarın beni Barış kardeş. Amcamgillerle dayımgiller peşimde. Ne olur kurtarın beni. Yalvarırım size. Vuracaklar beni.
Oo, çok fena, çok fena.
Kurtarın beni ya. Dayımgillerle amcamgiller.
Maalesef size kötü haberlerim var çocuklar.
Kötü haber mi? Söylesene Büyükçin, bizi meraktan öldüreceksin.
Evet Büyükçin, neymiş o kötü haber?
Az önce Cinler Konseyi'ndeydim.
Ee?
Barış ve Ece'yi kurtarabilmek için sadece yarın sabaha kadar vaktimiz varmış.
Sabaha kadar mı?
Evet. Boyut değiştirme büyüsüyle gönderilenler ancak iki gün içinde geri döndürülebilirmiş. O sözcükleri yarın şafak sökene kadar hatırlayabilirsen bu çocukları kurtarırız. Aksi takdirde...
Aksi takdirde ne?
Aksi takdirde sonsuza kadar orada kalırlar. Anladın mı Cino'cum? Yoksa bir daha tekrar edeyim mi? Hı?
Ne olur Tolga, ne olur. Vuracaklar diyeyim size, anlamıyor musunuz? Amcamgillerle dayımgillerden kurtarın beni, ne olur.
Kızım, amcangiller sakat adamlardır. Başımıza bela mı aldıracaksın?
Na başın ayağına batsın inşallah.
Sen, sen hiç korkma Gamze kardeş, hiç korkma. Hiçbir şey yapamazlar.
Davranmayın lan!
Aha şimdi ayvayı yemişsen Gamze.
Hem de böyle koçanıyla yemiştir. <laughs>
Yapmayın ağalar. O sizin yeğeniniz bir arkadaşıyla masum bir şekilde mesajlaştıysa vurmanız mı gerekir?
Yo, dereye yuvarlasak da olur.
He, sırtını döndertip uçurumdan aşağıda yuvarlayabiliriz değil mi?
Bence biz önce vurak, sonra uçurumdan atak. Böyle daha sağlam olur.
Daha sağlamı var ağam.
Neymiş o?
Bak, önce vuruyoruz. Sonra uçurumdan aşağı yuvarlıyoruz. En sonunda dereye attık mıydı? Dört dörtlük bir katliam yapmış oluyoruz. Nasıl?
Aferin. Bence okeydir. Sizce?
Okeydir ağam.
Kelime-i şehadet getir kız.
Durun ağalar, yapmayın, kıymayın ona. Aa. Hayır! Sanırım bir kabus gördüm. İyi ama uyumuyordum ki.
Ben de.
Sen de ne?
Ben de kabus gördüm. Güya doğuda bir yerlerde yaşıyormuşuz. Beni berdel yapıp Mert'le evlendiriyorlarmış. Senin baban annenin üstüne kuma getirmiş. Aile meclisi de Gamze için vur emri vermiş.
Hatta vurmuşlar.
İyi ama ikimiz aynı anda aynı kabusu nasıl görebiliriz ki?
Tabii bu gördüğümüz kabussa.
Elbette kabus değil. Size, daha doğrusu Ece'ye iyi bir ders vermek için farklı bir boyuta gönderdim sizi. <laughs>
Sonra da bir türlü geriye döndürememişti.
E, ama sonunda sihirli sözcükleri hatırlayıp döndürdüm işte.
Şimdi hatırlıyorum. Kafam kazan gibi, sanki sarhoş gibiyim.
Ben de. E, ey yani Cino ya. Bir an bizi orada bırakacaksın sanmıştım.
E, ama bırakmadım işte.
Demek bir süre farklı bir boyutta yaşadık.
Oradaki çocuklar gerçekten çok zor şartlarda yaşıyorlarmış.
Gerekli dersi aldığın için çok sevindim Ece.
Bu arada şu sözünü ettiğin yardım kampanyasını hemen başlatalım. Kitap giysi ne gerekliyse gönderelim.
E, Cino, onlar da bizimle farklı boyuttaydılar.
Evet ama onlar hiçbir şey hatırlamayacaklar. Amacım size ders vermekti. E siz de kaldığınız yerden devam edebilirsiniz.
Ama Cino, Gamze vurulmuştu.
Merak etmeyin, hiçbir şeyi yok. Öteki boyutta olan öteki boyutta kaldı.
Of, çok şükür. Bir ara geri dönmekten tamamen umudumu kesmiştim doğrusu.
E ailenizin cinine bir teşekkür etmeyecek misiniz?
Resmen saçmalık bu. Burada teşekkür hak eden birisi varsa o da benim.
Be! Hı, saçmalama cimcime. Sen ne yaptın ki? Sadece bana teşekkür edilecek. Sen hiçbir şey yapmadın.
Resmen saçmalıyorsun. Eğer burada teşekkür hak eden biri varsa o da benim.
Hayır benim. Her şeyi ben yaptım.
Benim.
Lütfen tartışmayalım. Her şeyi ben yaptım.
Sihirli sözcükleri ben hatırladım ama.
Hayır ben hatırladım. Sen hiçbir şey yapmadın.
Hayır ben hatırladım. Hayır ben hatırladım.
Ben hatırladım diyorum sana. Bir dakika bir dakika. Burası tartışmanın yeri değil. Hadi cin okuluna gidiyoruz.
Canım arkadaşım, seni gördüğüme hiç bu kadar sevinmemiştim.
Hayrola Barış, bayram değil seyran değil.
Hiç. Öyle içimden geldi.
Aa, bu arada biz yeni bir yardım kampanyası başlatıyoruz. Onun için Şevki Hoca ile konuşmaya gideceğiz. Gelmek ister misiniz?
Ya siz gidin, ben gelemeyeceğim. Şurama bir ağrı girdi. Sanki kurşun saplanmış gibi diyeceğim, güleceksiniz.
Zıp zıplar.